Okay, konumuz bakire kızlar. Alright. Okay, anlat.
Ben mi anlatayım?
E sen, senin başlattığın konuyu
Ha, tamam. Bekle konuşalım o zaman. Bu şimdi onlar söylesinler ne için bu konu çok önemlidir. Bak ben düşünüyorum öyle bir şey yani hiçbir zaman yani it doesn't exist. Kandırdılar bizi.
kim kandırırlar bizi?
Herkes.
Nasıl herkes?
Kontrol yapmaya için bizi kandırdılar. Şey gibi, İslam gibi. Ki tamam gidiyorsunuz cennete gidiyorsunuz kontrol için. Bizi kontrol yapsınlar. Bunu da kontrol için kızları kontrol yapsınlar. O yüzden yalan söylediler.
Kim yalan söyledi?
Aşkım o kişi ki dedi cennet var. Onlar yalan söyledi. Öyle bir şey yok.
Tamam yok da yani kızlar kızlar da sen cennete gitmezdir değil. Çünkü ben, ben bana söylediler ki çünkü ben çünkü amı olan bana bana bunu eski kaynanam dedi.
Ne için gitsin gitmez?
Amı olan Allah'ı yok dedi.
Yok ya canım, bu nasıl bir şeydi?
Yani amı olan dini imanı yok dediler bana.
O zaman erkek var dini imanı.
Erkekler vardır, erkekler gider cennete ama
Yok aşkım öyle bir şey değil. Doğrudur bro. Ee? Evlenmek için İranlı bakire kız lazımdır acil.
bak bak bu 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 bak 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 bakire kız ister bu.
Hadi ne yapacaksın o? Tamam ben şimdi söylüyorum. Sen ne için bakire kız istiyorsun?
Çekeyim bunu buraya ya.
Sen söyle ne için?
Çekelim bunu buraya. Okay.
Evet. Sen söyle ne için? Neden?
Ne?
Nedeni söyle.
Evet, neden bakire bir kız istiyorsun? Çünkü sıfır kilometre ister ya. Ben mesela yeri ara...
Canım ben sana genetik konuştum. Bak bunları zaten bunlar e, öğrenmesi lazım. Bak biraz daha öğrensinler. Yani gerçekleri öğrensinler. Ben söyledim benim arkadaşım nasıldı genetikli. Yani doktor da dedi bu sen genetikli öylesin. Sıfır kilometre o kadın ki on sene yaptı daha kötü.
Ama bilin Türkiye'de Türkiye'de ne yaparlar bilin? Eskiden belki bazı köy yerlerinde halen daha yaparlar.
Ne bana?
Um, damadın annesi düğün gününde sokarlar bir şey karıya, Da ondan sonra giderler kanları gösterirler.
Canım ben başka bir şey söylüyorum. Sen sen evet İran'da eskiden öyle yapıyorlar. Bazen şimdi de yapıyorlar. Ama ben başka bir şey sana söylüyorum.
Sen ne söylüyorsun?
Bak. Nasıl söyleyeyim ya? Bak sen şimdi diyorsun sıfır kilometre. Değil mi? O sıfır kilometre bazen genetikle daha kötüdür. Yani genetikle geniştir o adam. O ne yapacaksın?
Ha?
Genetikle adam geniştir.
Adam.
Yok <laughs> kız. Şey biz insan adam diyoruz.
Yani diyorsun ki karının kutusu büyüktür.
Evet. Genetik.
Genetik olarak büyüktür.
Evet. Ben kaç tane arkadaşım öyle.
Bir de daraltırız biz de ya.
Doktora da gittiler. O öyle.
Tamam daralttıralım daralttıralım bir şey olmaz.
Nedir bu?
Ama onların bak, onların içinde şey vardır. Faskiye gibi bir şey, bir deri vardır ki patlar.
Bir bok da var.
Girdiğin anda patlar.
O zaman geniş yere giriyorsun. Çünkü geniştiler onlar zaten. Yani siz şimdi kapıda, şimdi kapıda merak, merak ediyorsunuz.
Siz anladınız ne söylüyor arkadaşlar? Siz siz bunu söyledi anladınız mı? Anlayan varsa bana da anlat.
Yok anlamadılar. Çünkü ben çok o, o konuda ben çok şey yaptım. Çok okudum.
Çok okudun.
Okudum, internete gezdim, herkesi herkesi dinledim. Ne diyor? Doktorları dinledim. Arkadaşlarımı dinledim.
Ama cinsellik en büyük imtihandır.
O ne demektir?
It's the biggest test, biggest exam is cinsellik.
Biggest exam?
Yes, biggest test.
It's, bence risktir bu.
Ne risk?
Risktir.
Mesela bir kadın, kadınlar zaten cennete gitmez. Çünkü kadınların dini imanı yoktur ya.
Aa.
Ama kadın giderse de evlenmeden, evlenmeden giderse de seks yapar. O öldüğünde normal kadınlar sadece ölür.
Tamam.
Öyle uyku gibi. Ama eğer ki seks yaptıysan
Olmuyor.
giden cehenneme. Neden bunu bu işe? Bu işe neden?
Canım sen İslam İslam boş ver. Şimdi bir şey konuş ki zaten yazdı bir yerde e, ne bileyim search yani researcher ne bileyim doktorlar söylediler. Bunları boş ver İslam İslam'a.
Doktorlar ne söyledi?
Ne söylediler? Bir oku canım, bir getir göster. Kaç e, şey there are different types of hymens and they are different from each other and some of them you never understand that
Onlar şeyt o o doktorlar şeytana çalışıyorlar.
some of them, some kinds of them you never understand that she has sex before.
Tadam.
Çünkü bir kız, bazı kızlar vardır ki seks yapan kendilerine inan ve birkaç ay sonra tekrar küçülüyor, değil mi?
Küçülüyor.
Küçülüyor. Huriler gibi. Çünkü huri, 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 huriler yaptıktan sonra tekrar bakire oluyor.
O zaman kimse anlamaz.
Sen onu biliyor musun?
Evet, onlar şansı nasıl bilmiyorum.
Biliyorsun değil mi?
Yok canım, huri muri ben bilmiyorum.
No, no, no.
Ben gerçek hayatı.
Sen biliyor musun? Yo, no, ben o masalı biliyor musun ki hurilerinden yapınca they become virgins again.
Yok canım, sen şimdi duydum.
No, sen onu hiç duydun.
Yok, şimdi duydum.
Sen hiç duymadın ki huriler.
Yok, çünkü huriler benim için enteresan değildiler ki gideyim bakayım huriler nasıl. Çünkü huriler gerçek değiller.
Asena'dan sonra en güzel isim Liti Ad, Adem'e boyun eğmez eğmiş bro. Allah da buna kez havaya yaratmış. <laughs> Good. Yeah. Bir kızın cinsel geçmişi varsa o kızın geleceği de de gelmişte onlara gelir ve kabul etmesi gerekir. Okay. Zararından gelen kan mühim değil, geçmiş olmaması önemli. Ya. Hesap günü var man.
Ama sen hiçbir zaman bak, bir kişi çok güzel şey söyledi.
Hı.
Kadın doktordur. Dedi ki sadece bir yol var ki anlayacağız, bir kız bakırıdır. Bir yol. Yani hiçbir zaman seks yapmamış. Hiçbir zaman. Nereden anlıyoruz? Biz bekleriz ne demek istiyor? O kızdan sorabilirsin. Sadece o kız diyebilir. Başka bir yol yok.
E, yalan söylerse.
Yalan söylerse.
Yok, yalan söylemedi canım. Kız yalan söylüyor. İster yalan söylüyor. O zaman sen hiçbir zaman anlamayacaksın. Evet. Özellikle o kızlar ki ben söyledim sana. Onlar. Ki hiçbir doktor da anlamaz. Şimdi ne yapıyoruz bu işte?
Hı?
Ne yapıyoruz şimdi? Hiçbir zaman anlamayacağız.
Ya da bir erkek geldi de dedi ben bunu yaptım.
Zaten aşkım Türkiye burada olabilir ama Türkiye'de öyle bir şey sakın olmaz. Çünkü çok büyük ya da İran'da öyle bir şey olmaz. Çok büyük.
Ya da video çekti.
Aşkım kimse öyle bir şey yapamaz.
Yaparlar.
Tamam. Kıbrıs'ta öyle bir şeyler yaparlar. Sen ne yapacaksın? Öyle reklam yapıyorsun, yapıyorsun. Ben bu kızı evlenmek istiyorum. Ha erkekler gelsinler söylesinler. Hiçbir zaman söylemiyor bir erkek. Ne için söylesin?
Birkaç tane kız vardı Türk tanırdım dediler bana. Ben hesapta ya dediler bana ki um, yanlışlıkla ben kendi kendimi bozdum.
Bu da yalan söylüyor.
Yo, okşardı kendini, oynardı kendini inan. Ve birazcık kaptırdı kendini.
O zaman kim anladı?
Ve kendisi anladı, kanlar çıktı elinde.
Ha, kendisi anladı.
E, kanlar çıktı elinde.
Aşkım, lütfen biraz Türkçeyi aç. Sen dinle. Bunlar da dinlesinler. Kan hiç gerek yok. Kan, o kan başka bir kandır. Hymen, there is no blood in it. No blood. Hiç kan man yok. O kan başka bir şeyden gelir. Yaz.
Öyle yazmayayım.
Tamam.
Hey, bir dakika. Hey, my man, what's up?
Türkçe.
Hey, what's good? I'm doing great. Uh, just here, ready to chat about whatever's on your mind. What's going on with you?
Bro, Türkçe söyleyeceğim, soracağım sana. Bir kız bakire olduğunda kanıyor mu seks yaptığında? İlk seks yaptığında kız kanıyor mu bakireyse?
Bu durum kişiden kişiye değişebiliyor. Bazı kadınlarda ilk cinsel ilişki sırasında bir miktar kanama olabiliyor ama bazılarında hiç kanama olmuyor. Bu tamamen kişinin yapısına bağlı.
Tamam ama o kanayan kız şu kanadı, bakireliği bozdu diye mi kanadı?
Evet, genellikle kanamanın sebebi kızlık zarı denilen ince bir dokuyun esnemesi ya da yırtılması oluyor. Bu yüzden bakirelik ile ilişkilendiriliyor.
Bazı kızlar kendi kendilerini yanlışlıkla bozuyor. Doğru mu bu?
Evet, bazen spor yaparken ya da farklı aktiviteler sırasında kızlık zarı esneyebilir ya da zarar görebilir. Bu her zaman cinsel ilişkiyle alakalı değil, tamamen doğal bir durum.
Peki bazı kızlar mastürbasyon yaparak da bozuyorlar kendi kendilerini, değil mi?
Evet, mastürbasyon sırasında da
My guidelines won't let me talk about that. Can I help you with something else?
Ya sikmişim senin guidelines'larını bro.
I'm here to keep things respectful and positive. So if there's anything else on your mind or any other topic you want to chat about, just let me know.
Yasaktır. Bu konuşamaz böyle şeyleri.
Anladım sayalım. İstersen başka bir konuya geçebiliriz ee, ya da aklında olan başka bir şey varsa ondan da bahsedebiliriz.
Tamam peki kızlar.
ChatGPT ondan sor.
Ne?
Like some of the hymens uh, just turn back after sex and no one can understand.
Açtık sesi man. Hocam kızın bakire olup olmadığını nasıl anlaşılır?
Ha, anlaşılır mı?
How, how do you understand?
Kendinden sor. Kendisinden sor. Kızdan sor.
Kıza soracaksın.
Hiçbir zaman anlamayacağım. Ama mutlaka kız arkadaşı varsa anlayacak. Ama başka bir kız anlamayacak. Çok, çok mesela az seks yaptı ya da farklı şey var, farklı bakire var. Anlamayacaklar.